Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game Obby oynayacağız.
Ablam diyor ki senden yatacağım anneanne diyor.
Anne ama ben şimdi
Arkadaşlar.
Ben de ablamla yatacağım.
Ya ben ay yatamazsın.
Aa, güzel. Hayır yatamam. Yatabilir miyim ablamla? İzin veriyor musun?
Hayır vermiyorum.
Arkadaşlar. Allah troll.
Peki ablam dedenle yatsın mı?
Evet. Evet.
Evet. Ben de yatsın mı?
Hayır ben sen benle yat.
Sen benle yat. Ama sen yoksun ki şimdi burada.
Arkadaşlar.
O zaman sen, sen kal oraya.
Ben nereye geleyim?
Bir şey ver.
Sen gel buraya.
Ha, sonra kırmızı geçiş diyor arkadaşlar. Alabilir miyim? Önemli adı.
Çok çirkinsin ya.
Pipinin üstüne koymuş telefonu, oradan konuşuyor.
Aha, arkadaşlar. Ha, aha. Fark edebilirim bana.
Miracığım sana bir şey söylesem bakar mısın? Orada kola var. Onu dökmeden al da. Buzdolabına koyun da soğusun biraz içeriz.
Green Light. Geçtim yes arkadaşlar. Troll leke.
Kemal Ata bir şey mi dedin oğlum?
Yok.
Ana bak anne. Anneanne.
Tabutlardan ilerliyoruz arkadaşlar.
Anne bak yapısı kırılmış.
Tabut, tabutlardan, tabutlardan, tabutlardan.
Anne bak yapısı kırılmış.
He?
Anne bak yapısı kırılmış.
yüzde elli tamamlanmış.
Anne bak yapısı kırılmış bak.
Harikasınız diyor oyun.
Anne bak yapısı kırılmış.
Hangi konuşuyorlar? Korece. Bunlar nasıl geçeyim? Tamam.
Evet kırılmış anne bir telefonu.
Kim kırmış?
Anne şu kırıldı. Şu kırıldı.
Oh hayır hayır hayır.
Yere düştü.
Telefonu. Ha.
Bumayang bumayang Allah.
Abla komiser yapsak buna.
Bumayang bumayang. Geçtim arkadaşlar. Bu tung bu
Kumayang kumayang gir oldulara.
Ay almıyor ki bu. Telefonu ne sen? Orada Aa, hiç almıyor. Tüh, Kemal Ata kırmızı oldu orada kaldı.
Evet.
Yok yüzde yedi.
Kemal abi güle güle kullan.
Teşekkürler. Arkadaşlar hemen anneannemle konuşuyorum.
Ben dışarı sıktım. Sizi geliyorum dışarıdan.
Hayır.
Dışarı çıktım size geliyorum diyor. Ay gözlüklerim yakışmış. Ay, harika oldu.
Sen ne yapsana?
Allah.
He?
Bana yapsana.
Anneannemin gözlüğü var ya zaten.
Ama nereden yapılıyor bilmiyorum ki. Yap diyorsun da.
Kendi görüntüne tıkla.
Yapsana. Dur şurayı tutayım da. Nasıl diyorsun? Geç geç geç. Mustafa'daki gibi gözlüğünü yap benim.
Abi. Oha. Neyse arkadaşlar çıkıyorum.
Gel seni yapalım.
Ben sana yakışıyorum. Ben sana yakışıyorum. Merhaba abla.
Oyna veya öyle oynayak.
Ha, evet.
Bunlar mı yoksa efektler mi? Merhaba abla. Seni görüyorum ben.
Kırılma kulesi. Evet, kırılma kulesi.
Abla dışarı çıktım, ben seni görüyorum.
Arkadaşlar kırılma kulesinde de e, hemen her yer kırılıyor. Hızlı hızlı bitirmemiz lazım. Başlıyoruz arkadaşlar.
Ben görüyorum dışarıda.
Bismillah.
Ha ben sana geliyorum diyor dışarıdan diyor. Bulutlar falan var ya. Gök gözüküyor.
Kırılıyor, kırılıyor, kırılıyor. Hayır, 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 kırılıyor, her yer kırılıyor, her yer. Her yer kırılıyor.
Ne? Ben de yapayım mı?
Koş, koş, koş.
Ben, ben de
Demiyormuşuz ya.
Mustafa'ya bak. Ha, ben niye olmuyorum? Ben niye olmuyorum? Aa, ben niye Oğlum sen çok güzel oldun ya.
Her yer kırılıyor arkadaşlar, çabuk.
Aa,
Bu var. Bir de
Hayır.
oğlum yakışıklı.
nasıl böyle ya, öyle sıkma, ben sana aynından yapsam.
Yine. Çok yakışıklısın. Beni gördün mü?
<laughs> Teyzeme bak. Oy.
Yarın sabah erkenden geleceğiz. Söyle.
Oo. İyi bak nasıl yaptım şu anda.
Babalarından babalarından hiç haber yok.
Surata bak ya Mustafa'nın suratı Çok şelaksın.
Babalarından hiç haber yok diyorum.
Ne diyor?
Babalarından hiç haber yok, aradı ve açmıyor da.
Ay niye arattırıyorsun ki? Ne gerek var?
İyi de yarın kaçta alacak? Bir konuşsunlar diye.
Hayır.
Konuş konuş. Anneanne.
Oğlum. Efendim oğlum.
Bak korkuyordu birisi var. Öyle annem gözüküyor.
Sen parka mı gittin peki?
Yok gibi ki. Gene sabahta. Ana bak öyle annem çekiyor.
Gitmedim ki Kenavar Park'ta diyor.
Anneanne bak öyle annem çekiyor.
Arkadaşlar çabuk yapıyoruz. Oo düştüm.
Anneanne, şu annemin tatlılığına bakar mısın diyor. Arada geliyor, annemin güzelliğine bakar mısın diyor.
Tamam mı? Bana bir şey yaptı diye.
Güzel olmuş. Başka?
Ekmiş olduk teyze. Sen de oldun, ben de oldum.
Aa, olmuş olsun.
Ne kadar var?
Değiştim bir
Az, az diyorum, bayağı bayağı varmış arkadaşlar.
Ben de daha komik yapayım.
Düştüm.
Teyze, ay İrem yandan burnun bu kadar. Mustafa sen yan dön, senin burnuna bakalım. Yan dönsene, burnuna bakacağız. Yan döndür kafanı. Kafanı yan, yan çevir, çevir azıcık daha.
Bak şöyle şöyle şöyle.
Bak Kemal da yapsın sana. Çevir, yan çevir. Ama kamerayı da çevir. Surata bak ya. Bu suratla YouTube'da şey çekiyor, short çekiyor.
Arkadaşlar.
Bak görüyor musunuz?
Like oldum. Like attım, abone oldum.
Görüyor musunuz bu adamı?
Oha ben bunu nasıl geçeyim?
Görüyoruz oğlum.
Pink pain demek.
Ne biliyorsunuz?
Dedene göster. Dedesi alıyor.
Sen, sen onu yapsana.
Efendim?
Sen onu yapsana. Bunu.
Arkadaşlar düştüm.
Yapsana.
Ben yapamam ki.
Böyle. Onu basıyorsun öyle babam da öyle oluyor.
Öyle o gibi takıyorsun. Öyle oluyor.
Burası yıkılmıyor.
O zaman da sihirli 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 sihirli.
Bu yıkılıyor.
Hadi yap. Bir baş, bir başlıyor. Şimdi, şimdi başlıyor. Şimdi başlıyor. Ya başlıyor. Şimdi başlıyor. Şimdi başlıyor. Bastım. Şimdi baş baş diyor. Ondan sonra onu diyor.
Ana kendi kameraya tıkla, böyle sihirli çubuk var, böyle üzerinde parıltılar var.
Ona.
O, oradan.
Bu benim telefonum. Git Mila yap sen. Yap şu an. Öyle.
Olur. Çok az kaldı, çok az.
Yerim seni.
<laughs> Dedem. Çok komik oldu.
Bir de şarkı söyler misin dedene?
Ya lan söyleme göstereyim bak. Gel lan söyleme göstereyim bak.
Evet devam et.
Ya lan söyleme göstereyim bak. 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 Ama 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 ama.
Devam devam.
Başka? Başka anne? Başka?
Allah.
Beni söyle.
Kola, kola. Şimdi başka koltuğu şey. Ne? Sen başkası var.
Allah. Abi.
Şarjı bitti, şarjı da.
Yes, geçtim. Arkadaşlar, oh.
Başka?
Hayır, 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 hayır.
Başka. Okey.
Arkadaşlar kaldım orada.
Kaç saat belki?
Benim motoru şaka mı?
Benim bir tane var.
Koş.
Nasıl oldu?
Oo.
Kalk. Öbür mü?
Hayır, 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 hayır. Hayır ya.
Ondan sonra bunu çıkar.
Kırılıyor. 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 Abi tırmansana ya. Oğlum tırmanmıyor arkadaşlar. Gördünüz ya.
Merak başta mı oynuyorsun?
Hmm. Abi ben ne yaptım?
Çık çık çık. Ben niye buraya geldim şimdi? Ya oğlum. Trallemi. Hop, oğlum ben bana kaç tane var? Trallele tra. Oğlum. Oğlum bana kaç tane var? Kaç kere düştüm? O kadar düştüm ki artık klonlarım oluşmuş. Düşmekten klonları oluşan adam. Çık. Çık. Oh. Abi ya. Tekrar ölürsem burada aynı şekilde merdivenden çıkarken oyundan çıkacağım. Videoyu bitireceğim. Oğlum. Neyse oynayak oynayak. İlerlemek istiyorum. Yeter artık ya. Oğlum itti birisi. Oha birisi itti az önce beni. Oğlum. Oğlum Allah belanı versin ya. Bir tırmanıyorum ben.
Ama bu
Oğlum zıpladım ya oğlum. Şimdi küfür edeceğim sinirden. Arkadaşlar. Oğlum. Seni ananı.
Mama.
La. Esoksikola. Evet evet evet. İşte bu. Oğlum değme değme. Heh, tamam. Kırılma. Kırıl kırılma. Oğlum troll şeyi. Sen Roblox'un yüzüne elemem. Bura oyunu yapımcısı. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar öldük. Dı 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 dı. Oğlum lan oğlum lan senin ananı.
Kuba, kuba, kuba.
Senin ananı bacını sülalenin ebedayını karını kocanı. Hey, ne yaptın?
Kuba niye?
Oğlum öldüm ya.
Kada mı kadını da?
Oğlum zıpladım ya. La vaca Saturno Saturnita. Bak abi tekrar burada ölürsem valla oyunu kapatırım.
Jumpscare, jumpscare yazdın ama jumpscare olmuyor kanka. Jumpscare bir anda korkunç fotoğraf gösterirsen olur. Korkunç mesela Jeff the Killer fotoğrafını göster. İşte o işte o jumpscare olur. Jumpscare, jumpscare, jumpscare yazarsan seni düşürdüm, bu, bu seni düşürdüm ya dersen ona jumpscare denmez. Ona Temu'dan aldığım jumpscare. Oğlum her şey düş. Hayır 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 hayır. Ye. Ve buradan böyle. Oğlum. <laughs> Mustafa'ya. Koşuşu çok güzel. Oğlum demedim. La la esoksikol. Düşündüğüm şey değil mi? Ya düşündüğüm şey arkadaşlar. Bir de bu arada çemberden çık çemberden çıkma videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Abi diğer kanallar çok hızlı ilerliyor oğlum. Çok hızlı ilerlemiyorlar mı? Benim kanala bak. Zar zor yirmi aboneye ulaştık. Bir de daha yirmi elli abone istiyorum ben de videolar için. Arkadaşlar sizden hiçbir şey beklemiyorum. Yani hiçbir şey beklemiyorum derken orta anlamda. Hiç abone de olmuyorsunuz zaten. Oğlum ya oğlum ya. Yememek çok zor. Bandajları sıralayayım sana. Şaka şaka. Yoksuz düşüyorum oğlum, kafama düştü.
Oğlum troll senin ananı. Oğlum canım o kadar hızlı azalıyor ki. Bir anda bir bakmışım ölüyorum. Bu iş böyle olmaz. Robux'um da yok. Robux olsa. Evet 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 evet. Hayır ya oğlum ben çıkıyorum arkadaşlar. Video like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.